Aa, zil çaldı. Cebimde kapıyı açalım. Aa, kimse yok. Aa, kim? Ben oyun oynuyorum. Hayalet var.
Nerede hayalet var?
Burada.
Hani gösterin bakalım bana. Hani gidelim.
Burada. Bak burada hayalet.
Aa çocuklar, gerçekten de hayalet var burada. Hadi pataklayalım onu, kaçsın gitsin evden. Hadi onu kaçırmamız lazım evden. Hadi hadi. Çocuklar, hayaleti kovmamız lazım üstünden. Kalk Devran, kalkın üstünden. Onu kovalamamız lazım. Ev dışı etmemiz lazım. Hadi.
Aa!
Hadi çocuklar, devam edin. Bak gidiyor gidiyor hayalet.
Hayalet gidiyor.
Evet gidiyor gidiyor. Bak korkuttunuz onu. Korkuttunuz, aferin size.
Bak.